Evet değerli öğretmenlerim, çocuk edebiyatı dersimizin son videosundayız. Bu ders itibariyle yazarlarımızı, eserlerimizi, ilklerimizi konuşarak çocuk edebiyatı dersimizi tamamlayacağız ve bir sonraki videomuzda da umuyorum ki soru çözümlerimizi yapacağız. Bundan kaynaklı olarak arkana yaslan, çayını kahveni al ve gel bakalım seninle çocuk edebiyatı, dünyada ve Türkiye'de çocuk edebiyatının yazarlarını ve eserlerini konuşmaya başlayalım. Şimdi dünya ve Türkiye'de çocuk edebiyatının yazar eseri dediğimizde biz ilk konuşacağımız şey ilkler. Yani ilk örnekleri konuşacağız. İlk örnekler. İlk örnekler. Ve dönüm noktaları. Dönüm noktaları. Ne demek hocam ilk örnekler ve dönüm noktaları? Hem türlerinin örneği olarak hem de edebiyattaki dönüm noktaları açısından kaleme alınmış eserler olarak konuşacağız. İlk örnekler, dönüm noktaları. Bir de buraya ben bir başlık daha ekliyorum. Bu size özel eklediğim bir başlıktır. İlk örnekler, dönüm noktaları, sınavda çıkma ihtimali yüksek olanlar. Çıkma ihtimali yüksek olanlar. Başlığımız bu. İlk örnekler, dönüm noktaları ve sınavda çıkma ihtimali yüksek olanlar. Şimdi gelelim bakalım dünyada çocuk edebiyatına, dünyada ve Türkiye'deki ilkleri konuşalım. Şimdi hocalarım, bakın burada bilmeniz gereken ifadeler yeterli ölçüde var. O yüzden kaynağı alın, temin edin, tekrarlarınızı yapın. Çünkü her şeyi anlatmak mümkün değil. Bak sınavda çıkma ihtimali olan, yüksek potansiyeli olan yerleri anlatacağım. Bir önceki videoda konuşmuştuk. Çok üzerinde durmuyorum. Şimdi hocalarım, modern çocuk kitabının babası kabul edilen Fransız yazar Charles Perrault'tur. Modern çocuk kitabının babası Charles Perrault'tur. Kül Kedisi, Parmak Çocuk, Kırmızı Başlıklı Kız ve Çizmeli Kedi adlı eserler bu arkadaşa aittir. Charles Perrault, modern çocuk kitabının babasıdır. John Newbery diye bir arkadaşımız var. John Newbery, A Little Pretty Pocket Book. A Little Pretty Pocket Book. Küçük Pretty'nin kitap paketi. Daniel Defoe'nun Robinson Crusoe. Bak bunlar ilk olmasa dahi şimdi özelliklerine konuşacağız. Dönüm noktalarıdır. Jonathan Swift'in Gulliver'in Gezileri.
Çıkma ihtimali yüksek olan. Bileceksin, ezbere bileceksin. Robert Stevenson'ın Define Adası. Lewis Carroll'un Alice Harikalar Diyarında adlı eseri. Anna Sewell'in Black Swan, Siyah İncisi. Beatrice Potter'ın The Story of Peter Rabbit'in, Edward Lear'ın Book of Nonsense adlı eserleri hocalarım bunlar bilmek zorundasın. Şimdi bak. Charles Perrault. Charles Perrault. Tales of Mother Goose. Tales of Mother Goose. Konuşacağımız şey bu. Bak. Sözlü gelenekten basılı esere geçişin ilk örneğidir. Sözlü gelenekten basılı esere geçişin ilk örneğidir. Tales of Mother Goose. Tamam mı? Tales of Mother Goose. ÖSYM sana Türkçesini verebilir. Ancak Türkçesini vereceği zaman yanında İngilizcesini de verecektir. Unutma. John Newbery demiştik, hatırlarsın. A Little Pretty Pocket Book. Bak türü de var burada. Ticari amaçla basılan ilk çocuk kitabıdır. A Little Pretty Pocket Book. Rudyard Kipling'in Just So Stories. Çocuk edebiyatına mizahı getiren önemli eserdir. Bak ilk mizah ürünü değil, çocuk edebiyatına mizahı getiren önemli eserdir. Alice Harikalar Diyarında. Lewis Carroll. Fantastik türünün öncülerindendir. Stevenson'ın Define Adası. Macera türünün popülerleşmesini sağlayan eserdir. Anna Sewell'in Black Beauty. Hayvan hikayesi türünün klasiklerindendir. Bunları şimdi bakın. Dünya edebiyatı için bunları neden söyledim ben size? Hocalarım bunlar kendi içinde ayrı bir önem taşımaktadır. Bunlar şu anlama gelmektedir. Sınavda ciddi bir soru potansiyeli taşıdığı için. Anlaşıldı mı? Şimdi gelelim sizlerle. Biz ne dedik buraya? İlk örnekler dedik. Bak burada konuştuğumuz ilk örnekler dönüm noktaları, sınavda çıkma ihtimali yüksek olan yerler. Şimdi biz Charles Perrault dedik. Charles Perrault için bilmeniz gereken bilgiler. Charles Perrault için bilmeniz gereken bilgiler. Eserlerinden başlayacağım. Kül Kedisi. Kül Kedisi. Bunu bilmek zorundasın. Parmak Çocuk. Parmak Çocuk. Bilmek zorundasın. Kırmızı Başlıklı Kız. Kırmızı Başlıklı Kız. Bilmek zorundasın. Çizmeli Kedi. Bilmek. Çizmeli Kedi. Bilmek zorundasın. Charles Perrault neydi? Charles Perrault. Şöyle yapalım. Modern çocuk kitaplarının babası. Unutma. Charles Perrault. Modern çocuk kitaplarının babası.
Ayrıca özelliği neydi Charles Perrault'un? Sözlü gelenekten, sözlü ürünlerden, sözlü gelenekten basılı esere geçişin öncüsü. Sözlü gelenekten basılı esere geçişin öncüsü Charles Perrault. Devam edelim. Ne dedik? John Newbery dedik. Bunların hepsi sınavda çıkma ihtimali olan arkadaşlarımız. John Newbery. Neydi kitabı? En yaygın bilinen, sizin de bilmeniz gereken A Little Pretty Pocket Book. Bu kitabımız için, John Newbery için ne demiştik? Ticari amaçla bak. Ticari amaçla şöyle diyeyim. Ticari amaçla basılan ilk çocuk kitabı. İlk çocuk kitabı. İlk çocuk kitabı. A Little Pretty Pocket Book. Unutmuyorsun. Kimden bahsettik? Lewis Carroll'dan önce, pardon, Daniel Defoe. Daniel Defoe sırayla gidelim. Daniel Defoe. Daniel Defoe. Ne dedik? Robinson Crusoe dedik değil mi? Daniel Defoe. Robinson Crusoe. Robinson Crusoe. Bunlar çok önemli eserlerdir. Şu an hepinizin, bak hepinizin buna aşinalığı var. Robinson Crusoe. Unutmuyorsun. Ne dedik? Daniel Defoe'dan sonra Jonathan Swift dedik. Jonathan Swift. Unutmayacaksın. Gulliver'in Gezileri adlı eser. Gulliver'in Gezileri. Unutmayacaksın. Jonathan Swift. Kısaltacağım. Robert Louis Stevenson. Robert Louis Stevenson. Ne dedik? Treasure Island, yani Define Adası. Treasure Island. Stevenson için ne demiştik? Bak, macera türünün popülerleşmesini sağlayan eser oldu. Macera türünün popülerleşmesini sağlayan eser. Popülerleşmesini sağlayan eser. Şimdi bunu böyle Şöyle yapabiliriz. Macera türünün popülerleşmesini sağlayan eser. Anna Sewell, Siyah İnci, Beatrix Potter, The Story of Peter Rabbit, Edward Lear'ın Book of Nonsense. Ek olarak Kipling'in Just Two Stories, çocuk edebiyatına mizahı getiren önemli bir eser. Alice'in Maceraları, Alice Harikalar Diyarında, Lewis Carroll'ın fantastik türünün öncülerinden olan eserdir değerli öğretmenlerim. Daha dünya edebiyatı için konuşacak yazarlarımız var. İlklerimiz ve dönüm noktalarımız dünya edebiyatında bu şekilde. Şimdi gelelim Türk edebiyatına. Dönüm noktası dediğimizde Nabi'nin Hayriye, Sümbülzade Vehbi'nin Lütfiyesi, unutmuyorsun. Nabi Hayriye, Sümbülzade Vehbi Lütfiye. Bir önceki derste söylemiştik. İlk özgün eser kabul edilen Kayserili Doktor Rüştü Nuhbetül Etfal adlı alfabe. Unutmuyorsun. İlk çeviri roman Yusuf Kamil Paşa'dan Kamil Paşa'nın Telemak, Tercüme-i Telemak. Fenelon'dan çevirmiştir. İlk çeviri roman. Fenelon'dan çevirmiştir. Telifli eserler arasında Ahmet Mithat Efendi'nin Hacı-i Evvel ve Kıssadan Hisse, Recaizade Mahmut Ekrem'in Tefekkür, Muallim Naci'nin Ömer'in Çocukluğu. Ayrıca Türk çocuk yayıncılığı için bir ilk olan 49 hafta boyunca yayınlanmış bulunan Mümeyyiz adlı gazete. Dönemin en önemli şiir kitaplarından Tevfik Fikret'in Şermin adlı kitabı. Ziya Gökalp'in Kızıl Elma ve Altın Işık adlı eserleri. Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın Çocuk ve Allah adlı eseri. Aziz Nesin'in Şimdiki Çocuklar Harika adlı eseri. Gülten Dayıoğlu'nun Fadiş adlı eseri. Rıfat Ilgaz'ın Hababam Sınıfı adlı eseri ve Yıldız Atıyorum Cahit Uçuk'un Türk İkizleri eseri Hans Christian Andersen ödülü almıştır. Bunlar Türk çocuk edebiyatının dönüm noktalarıdır. Bunlar Türk çocuk edebiyatının hem ilkleri hem de dönüm noktalarıdır. Unutmuyorsun. Hem ilkleri hem dönüm noktalarıdır. Burada bir bütün olarak görelim. Nuhbetül Etfal, Kayserili Doktor Rüştü, ilk özgün çocuk kitabı. Tercüme-i Telemak, Yusuf Kamil Paşa, ilk çeviri roman. Mümeyyiz, Şinasi ile beraber Rıfat Bey'in yazdığı ilk çocuk gazetesi. Ahmet Mithat Efendi'nin Hacı-i Evvel ilk telifli çocuk kitaplarından. Şermin yine Tevfik Fikret'in modern çocuk şiirinin öncülerinden ilk şiir kitabı, ilk çocuk şiir kitabı olarak da görülüyor. Cahit Uçuk, Türk İkizleri, yıldızı tekrar atıyorum. Uluslararası ödül alan ne ödülüydü bu? Hans Christian Andersen ödülü alan eser. Bunlar da Türk çocuk edebiyatının dönüm noktalarıdır öğretmenim, unutmuyorsun. Şimdi gelelim. Bizim çocuk edebiyatı yazar eserimize devam edelim. Hans Christian Andersen, sadece ödülünden bahsettik. Kendisi kimdir? Bak, Danimarkalı modern çocuk masallarının öncüsüdür. Meşhur eserleri Andersen masalları, Kibritçi Kız, Çirkin Ördek Yavrusu, Kar Kraliçesi. Bu masalların içinde bulunan masallardır. Kibritçi Kız, Çirkin Ördek Yavrusu, Kar Kraliçesi. Devam ediyorum. Lewis Carroll, İngiltere'de Alice Harikalar Diyarında ve Aynanın İçinden önemli eserleri. Astrid Lindgren ya da Pippi Uzun Çorap, Emily Lönneberga, Astrid Lindgren nereli? İsveçli. Roald Dahl, Birleşik Krallığı, Charlie'nin Çikolata Fabrikası, Matilda, Dev Şeftali. Doktor Seuss, The Cat in the Hat, Yeşil Yumurta ve Ham adlı eseri. Beatrix Potter, Tavşan Peter adlı, Peter Rabbit adlı eseri İngiltereli. C.S. Lewis, Narnia Günlükleri, fantastik anlatım vardır. C.S. Lewis önemlidir. Not edin öğretmenlerim. C.S. Lewis'e bir ünlem koyun, bir yıldız atın değerli öğretmenlerim. J.M. Barrie, Peter Pan adlı eseri. Frank Baum'un Oz Büyücüsü ya da The Wonderful Wizard of Oz diye de sana söyleyebilir adlı eseri. Milne'ın Winnie the Pooh adlı eseri. Bunların hepsini biliyorsunuz aslında. Enid Blyton'ın Gizli Yediler ve Beşler Takımı adlı eseri. Çok iyi bildiğiniz Küçük Prens adlı eser Antonio de Saint-Exupéry. Telaffuzum kusuruna bakmayın. Küçük Prens. Michael Ende'nin Bitmeyecek Öykü ve Momo adlı eseri. Devam edelim. Ben burada siz bu kaynağı temin edip çalışacağınız için sadece önemli olanları sizlere söylüyorum değerli öğretmenlerim. Bakalım bakalım. Siz bu kaynağı kendiniz temin edip eminim ki güzelce bunları öğreneceksiniz. Ben hepsi önemli. Ancak ben bizim için mühim olanları söylüyorum. Dünya edebiyatı için ayrıca Robert Munsch'un Love You Forever, The Paper Bag Princess adlı eseri. Eric Carle'ın bunda The Very Hungry Caterpillar renkli kolaj tekniğiyle yazmıştır. Bunun birin renkli kolaj tekniğiyle The Very Hungry Caterpillar adlı eseri.
Bunu bilin. Ayrıca şurada da şu vardı. Bunu da mutlaka bilmenizi istediğim. William Steig'in Shrek karakterinin yaratıcısı olduğunu, Shrek filmleri, kitapları, çizgi romanlarının yaratıcısı olduğunu bilin. William Steig, Steig, Shrek, Steig, Shrek adı da benziyor zaten. O şekilde aklınıza kodlayın değerli öğretmenleri. Gelelim, bitti mi? Bitmedi. Aziz Nesin, Türkiye'deyiz. Aziz Nesin. Şimdiki çocuklar harika, rüyaların ziyan olmasın. Muzaffer İzgü. Yuvarlak için alalım. Muzaffer İzgü. Ökkeş serisi. Gülten Dayıoğlu. Fadiş Moğol'un Gizemi. Yalvaç Ural. Masal masal içinde gülümseyen dünya. Devam edelim. Sevim Ak ve Behiç Ak ikisi de önemli. Sevim Ak Uçurtman Bulut şimdi deli dolu. Behiç Ak'ın Gökdelene giren Bulut Galata'nın Tembel Martısı. Önemli eserler. Ayrıca Behiç Ak, Sevim Ak'ın kitaplarının çoğunun resimlerini çizmiştir. Değerli öğretmenler. Mavisel Yener. Mavi Zamanlar, Işık Gölgesi önemli eserleri. Aytül Akal. Geceyi Sevmeyen Çocuk, Güneşi Bile Tamir Eden Adam önemli eserleri. Ayşe Kulin, Peri gibi önemli bir eserdir. Devam edelim. Dediğim gibi hepsini anlatmak burada mümkün olmadığı için önemli görünenleri, önemli çıkma ihtimali yüksek olanları söylüyoruz değerli öğretmenlerim. Şermin Yaşar, Cebimdeki Mandalina, Dedemin Bakkalı önemli bir eserdir. Mine Soysal, Eylül'ün Gözyaşları, Kırmızı'nın Günlüğü önemli bir eserdir. Pınar Kür'ün Üçüncü Göz ve İki Yeşil Susamuru önemli bir eserdir. Gülten Akın'ın Anneye Şiirler, Sevgi Oyunları önemli bir eserdir değerli öğretmenlerim. Ahmet Ümit, polisiye roman ustası olduğunu bilin. Çocuklar için Polisiye Öyküler adlı eseri önemli bir eserdir değerli öğretmenlerim. Burada Behiç Ak ve Sevim Ak'a tekrar değiniyoruz. Diğer eserlerini ele alıyoruz. Halide Edip Adıvar. Türkiye'nin ilk kadın yazarlarındandır. Çocuklar için ahlaki ve tarihsel eserler yazmıştır. Bunlar Yeni Turan, Türk Çocuğun adlı eserlerdir değerli öğretmenleri. Devam edelim. İnci Aral, Fısıltılar. Gülten Akın'a tekrar burada değiniyoruz. Sevim Ak'a aynı şekilde bakın tekrar değiniyoruz. Devam edelim. Zülfü Livaneli'nin müzisyen kimliği var biliyorsunuz. Mutluluk adlı eserini mutlaka biliniz değerli öğretmenlerim. Bakalım başka önemli görülen, çıkma ihtimali yüksek olan kısımlar var mı? Didem Madak'ın şiirsel dili vardır. Deniz Kızı Masalları. Bunu bilmenizde fayda var. İlber Ortaylı, tarihi çocukları anlayacağı şekilde sunduğu eserler var. Bu tarih masalları şeklinde bir eseri var. Bunu da bilmenizde fayda var. Hani gündemde olduğu için aslında bilmenizde fayda var. Devam edelim bakalım. Bilge Karasu'nun Öykülerini bilin. Cengiz Aytmatov yine Türk dünyasında, doğrudan Türkiye'de olmasa da edebi önemli bir figürdür. Beyaz Gemi'yi bilin değerli öğretmenlerim. Melih Cevdet Anday, Masallar adlı eserini bilin. Çocuk edebiyatına etkisi olduğunu bilseniz zaten yeterli aslında da. Öyküler ve Masallar adlı bir derlemesi olduğunu da bilmenizde fayda var değerli öğretmenlerim. Harry Potter serisini şöyle yapalım. Harry Potter serisi J.K. Rowling'in yazdığını zaten filminden biliyorsunuz. Percy Jackson'ın ve Olimposlular Rick Riordan. Geronimo Stilton serisi Elizabeth Dami. Küçük Prens'i söylemiştik. Matilda serisi Dahl. Narnia Günlükleri C.S. Lewis. Charlie'nin Çikolata Fabrikası, Beyaz Diş ve Vahşetin Çağrısı Jack London klasiktir. Anne of Green Gables serisi Montgomery öykülerindendir. Saftirik Greg, Jeff Kinney'nin önemli bir eseridir. Geleneksel eserlerimizden Nasrettin Hoca Fıkraları, Keloğlan Masalları, Gülten Dayıoğlu'ndan Sıdıka ve Ayşegül serisi, Hüseyin Yurttaş'ın Dedektif Günlükleri serisi, bunlar önemlilerdir. Ahmet Ümit'in Kaptan Pengu serisi aynı şekilde önemlidir. Polisiye romancısı demiştik kendisi aynı zamanda. Dergilerimiz var. Popüler çocuk gazeteleri ve dergilerimiz var. Bilim Çocuk Dergisi, Uçan Balık Dergisi, Mavi Bulut Dergisi, Parmak Çocuk, Popüler Bilim Çocuk ve Okul Öncesi Dergisi, Hayal Deryası Dergisi. Bunları ismen bilmeniz de yeterli olacaktır sevgili öğretmenlerim. Ve bu dersin, yani çocuk edebiyatı dersinin ağırlıklı olarak yazar eser kısmı bireysel çalışmalarınıza bağlı kaldığı için ben hani hocalarım, başka hocalar gibi diyeyim, ben size isim vermek istemiyorum. Size burada 3 saat boyunca yazar eser telaffuz edemem. Neden bunu yapamazsınız hocam? Arkadaşlar ben robot değilim bir. İkincisi siz de robot değilsiniz. Ben burada 1 saat size Charles Perrault, Charles Perrault desem. Ben burada 1 saat değil pardon 3 saat boyunca Küçük Prens'i size söylesem, Ahmet Ümit'ten bahsetsem, Sevim Ak'tan, Behiç Ak'tan, Mavisel Yener'den, Halide Edip Adıvar'dan 3 saat boyunca bahsetsem emin olun hiçbir şey öğrenemezsiniz. Bunu yapacağınıza kaynağımızı temin ettikten sonra açın kaynağı önünüze, açın. Ses kaydını da açın, dışınızdan okuyun. Ondan sonra takın kulaklığı dinleyin. Emin olun 3 saat boyunca telaffuz etmemden daha faydalı olacaktır. Bu dediğim kısım sadece bireysel çalışma gerektiren yazar eser kısmı için. Anlaşıldı mı? Evet öğretmenlerim, çocuk edebiyatı dersini tamamlıyoruz. Bir dahaki dersimizde soru çözümünü yapacağız ve çocuk edebiyatı dersine de bir tik atacağız. Bundan sonraki derslerimiz Instagram'dan duyurmuştum. Takip etmiyorsanız takip edin mutlaka. Yaratıcılık ve yaratıcılığın geliştirilmesi ve çevre eğitimi şeklinde bizim konularımız var. Bunlar çeşitli derslerin içeriğinde anlatılıyor. Fakat ben bunları birer video şeklinde, bir video çevre eğitimi, bir video yaratıcılık ve yaratıcılığın geliştirilmesiyle ilgili videolar hazırlayacağım. Bunları ayrı ders değil ancak 4 yıldır 5 yıldır geçtiğimiz soru geliyor. Ayrı bir konunun içerisine yedirmek yerine üzerine ayrıca odaklanacağım. O yüzden bir sonraki dersimiz yaratıcılık ve yaratıcılığın geliştirilmesi ve çevre eğitimi olacak. Ondan sonra halihazırda müfredatta belirgin olan derslerimizden devam edeceğiz. Çocuk hakları, işte anne baba eğitimi, alan eğitimine doğru ilerleyeceğiz değerli öğretmenleri. O yüzden güzelce çocuk edebiyatını tekrar edin. Söylediklerimizi not edin. Kaynağımızı alıp bol bol yazar eser çalışmaları yapın ve çocuk edebiyatında eksiğinizin kalmadığını anladığınıza emin olunca gelin bakalım soruları çözüp iyice konuları oturtup diğer derslerimize geçelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.